Oh! Oy!
Hoş.
Ananı sikerim orospu çocuğu.
Bu ne kill çalmadır? <laughs> Evet.
Kaçtın mı?
Yedim amına koyayım.
Oha yavaş.
Kanka işime yarayacak, yapma bari öl daha.
Kanka. At hadi şunu. Ben de atardım bak.
Mm-mm.
Hadi. Ya kanka. Hadi.
Şeytana uyuma.
At ne olacak? Hoş geldin canım.
Nasıl sıçrası lan?
Ya üf, gider dedim.
Ay Tolu'yu pazar.
Geldim. Attım pasifi aldım havada onu diyor ya.
Hazır mı aldın?
Ney?
Mehmet
Sen benden bir...
Düşünsene senle eve çıkıyoruz.
Ananı sikerim artık! Pardon arkadaşlar, özür dilerim.
Aynen kanka.
Alo.
Neyse.
Ulan orospu evladı!
Ne?
Aptal maske ve oyuncak.
Oha! Semih'in sesini duydunuz mu? Bağırışını kaydetmişler.
Evet.
Ne oluyor? Ya o...
Göstereceğim.
Ya.
Lan!
Semih şunu alsana.
<laughs> Ay çok eğlen.
İmha düşürücü.
Bak gülüyor bir de.
Kanka bu geliyor. Geliyor. O geliyor bana.
Lan Gorkem!
Yok. <laughs> Benim.
Abi bu çocuk amına sen niye taktın ki?
<laughs> Çok iyi. Gitmedim onu taktıktan sonra pek.
Görkem anlamıyoruz kuzum.
<laughs> Amınıza koyayım.
Seni duymuyor sanki aptal.
Akdeniz'in...
Yok ben de gitmeyeceğim, gelsin.
Ne diyorsun?
Sakin söylüyor robot.
Ay yer.
Seni niye anlamıyor?
Hayır beni Arda anlayabiliyorsa Samira zihinsel engelli mi acaba?
Evet.
Sesin boğuk ya. Şu an
Al işte.
Aklımızı sikeyim. Tamam işte yine geldik yani.
Ya.
Dur bunları kapıya koyayım da Samira şaşırsın.
Oyuna gelmek istedim.
Çok özledim.
<laughs> Ay! Allah kahretsin. Geliyorum dedi birazdan.
Özledim valla.
Ay! <laughs>
Hem çok
Ananı sikeyim, elimde satır var, yardım edin.
aramızda en aklı selim kişi Karakaliyan.
Ananı sikeyim.
Gerçek duyduğuna emin misin?
Fısıldıyor.
Semih bu arada söylemeden edemeyeceğim ya. Ben Soundpad'den açtım o şeyi. <laughs> Kork diye.
Bir dakika.
Bak.
O fısıldamayı sen mi açtın?
Ya Görkem götünü koyayım. Ya o.
Niye kanka? Ben pazar gelirim o zaman canım.
Pazarda müsait değiliz.
<laughs> Niye kanka?
Kanka biz hafta sonları evimize kaşar almıyoruz.
Orası bu çocuğu ya.
Şu.
Yine mi yazdın?
Ay bıçak.
Allah açarsa.
Kanka bak.
Ben bu kaşarı susturuyorum, tamam mı? Sen tam bir kaşarsın. Dost dedik tost çıktın. Sen var ya senin kadar ben bir
Şey kaşıkladım. Kadayıf.
Ya kanka! Gerçekten senin boyun kadar silahla 2 HS yedim. Aa herhalde. Ay. <laughs> Kanka dedim bana.
Ya of kanka sikeceğim.
Ayran içeyim ama.
Bende de var benim.
<laughs>
Konya
Ya ananı sikeyim!
Hangisi?
Nasıl var kafamda? Sen kimsin şimdi burada?
Ananı sikeyim.
Canım. Sen de yazmayı öğren istersen.
Hay amına.
Yani yeter.
Çaylak seni.
Oha birisi.
Ne oluyor amına koyayım?
Görkem yataksız kalmış sanırım.
Ne oluyor amına koyayım?
Ne oluyor oğlum?
Hocam ne oluyor?
Lan çok eğlendim.
Hayır hayır.
Amına koyayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ananı sikeyim köpek gibi.
Ananı.
Bak bak şimdi Samira bak bak bak. Aa.
Yanıyor.
Oha. Oha.
Samira bu daha mı hızlandı?
Ay sanırım biraz sinirlendi. Ah öldü.
Öldü.
Yandı. Rıda 114 kiloyum.
Lan! Lan ben arkada ben yürüyorum arkadan Samira'nın oradan. Ay! Ananı sikeyim ay. Ay ay ananı sikeyim.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Öldü mü?
Ay ay ay. Bismillahirrahmanirrahim. Ay ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Vallahi
Bırakın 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 bakmayın yere bakın.
Vallahi bakmadım, yemin ederim bakmıyorum. Ya nasıl bakmıyorum amına
Ananı sikeyim biri ezildi. Biri ezildi.
Rıda öldü.
Ha.
Gitme gitme gitme.
Sıkıntı yok.
Aa. Oğlum.
Ne? Ne istiyorsun amına koyayım?
Niye öyle diyorsun ki?
Ya siktir git. Lan siktir git!
Aşırı fazla var bunlardan ya.
Sami vücut gösterisi.
Samira koş.
Öldü.
Ay kıtlattı Samira'yı.
Ama.
Ya sen nasıl bir salak? Ay duyuyor.
Arkadaşlar. Atla atla.
Bir şey söyle, bir şey bir
Atla koş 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 koş.
Su beni bekliyor.
şey söyleyeyim mi?
<laughs> Ay o neydi Samira? Samira bir cetvelle bas.
O ne oğlum? <laughs> Allah'ını sikeyim oraya.
<laughs>
Ay Görkem ne kadar karasın.
Siktir. Karanlıkta görmesin beni diye işte.
Alo.
Alt kata gidip kükresene Arda. Bir alt katına gidip kükresene bir. Semih nerede?
Adam oğuruyor amına koyayım. O ne değilse beni yatırın sikin amına koyayım.
Götten ser gireceğim sana zaten. Allah'ın izniyle.